Hepinize tekrar merhaba vatan bebelerim bebeleri. Bugün sizlerle beraber gençler yapı kapışmaları yani Build Battle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten gerçekten çok sevinirim. O zaman yavaştan videomuza başlayalım gençler. Build Battle'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bir önceki bölümde ne oldu hatırlamıyorum. Ya hatırlıyorum birazcık. Dede bir tane kral yapmıştık. Birinci olmuştuk. Enteresan yani. Ya bak bak. Obsidyen koyuyor ya. Kırar mısın arkadaşım şunları? Ya yemin ederim burayı kirletmeden durmayacaklar abi. Aa, bu ne ya böyle? Başlıyor oyun. Lan oğlum yapma yapma. Yapma be. Neyse tamam. Yüklen lan. Heh. Oo, bulutlar. Okey, okey, okey. Hemen bir tane şundan alalım. Şöyle çıkalım gençler yukarı. Altına gençler, bulutların altına bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir ev. Anladınız mı? Ya böyle bir yapı yapmayı düşünüyorum bulutların altına da. Ya. Yanlış oldu. Çık, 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 çık. Çıktık. Sonra buradan böyle. Aynen. Buradan bunu kıracağız. Ya abi bak. Şuraya koyma şunu ya. Ha? Bom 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 bom. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi şöyle şöyle şunları koyalım. Böyle bu bulut olmayacak bu arada. Şöyle. Yapabildiğim kadar yapmayı deneyeceğim abi. Şey yapmayı düşünüyorum. Bulutların altından böyle yağmur yağsın. Ha, güzel olur bence öyle. Bak şimdi. Burayı da şöyle ayıralım. Hemen ayıralım buraları böyle. Ama yağmur efektini nasıl vereceğiz ya? Bence gayet güzel bulutlar oluyor.
Tamam. Şuraya da bir tane yapalım abi. Bu arada ne yapacağım aklıma geldi şu anda. Bir dakika. Şimdi. Evet, yağmur yağacak. Yağmurun altında da bir tane adam yapacağız. Bunları böyle koyalım. Evet, güzel oldu. Şimdi yağmur efektini vermek için küçük bir tane bloğa ihtiyacımız var abi. De öyle bir blok da yok ki ya. Şöyle yapacağız. Mecbur yani. Tık. Böyle böyle yapmaya çalışacağız öyle yağmur efektini vermeye. Şöyle yağmur bulutları hızlı bir şekilde şöyle yapalım. Kır bunu da. Bence çok güzel oluyor. Şuraya da şöyle bir tane koyalım. Oldu mu? Yok lan, daha aşağı gelecek. Aslında gelmesin. Hemen bir tane şey alalım. Bir tane gri alalım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Sonra da sarı yapalım şemsiyenin rengini. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Hemen döşeyelim sarıları. Koyduk bu sarıları. Sonra da dur. Şöyle yapalım. Aynen. Hayır, bir dakika. Bak. Şunları kıralım. Bunlar böyle dursun. Bence güzel oldu. Şimdi bunları da yapalım.
Ya çok da güzel olmuyor da idare eder ya. İdare eder. Heh. Allah. <clears throat> Oldu mu bilmiyorum. Şu damlaları az da şöyle yapalım. Aynen. Bu oldu böyle. Şuna bir tane şöyle koyalım. Şuna şöyle bir tane yapalım. Çok iyi. Güzel ya. Yani şu şemsiye olmadı. Şemsiye olmadı. Bulutlar falan, yağmur falan güzel de. Şemsiye olmadı ya. Ama şimdi şemsiye de kıramam ki. Onun altına saklanan bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir tane çiçek yapalım altında saklanan. Değil mi? Güzel olur. Şöyle yapalım. Ortasına şunu koyalım. Ama çok büyük oldu. Bir tane bundan koyalım. Beyaz bir tane papatya olsun abi. Bir dakika. Heh. Beyaz bir tane papatya olsun. Çok büyük oldu ya şurası. Aa, bu azaldı süre. Süre azaldı. Buradaki şeyi kırmışız. Ben düzeltelim. Neyse tamam. Çok çirkin oldu biliyorum. Bu arada burada chat var gençler. Chat'e bir şeyler yazalım mesela. Bitti mi?
Bitti mi sizin yazdım. Hadi bakalım oyluyoruz. Bence gayet güzel ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Vallahi ben buna <laughs> çok kötü vereceğim. Anlamadım ne olduğunu. <laughs> Bakalım diğeri nasıl? Diğeri de mi bu? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kır kır kır. Vono PVGG diye bir şey yazdı bu. Neyse bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz anlamsız anlamsız. Tamam dur. Buna bakalım. Al işte bak. Bu ne ya? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Bu ne ya? Ya. Şey yazdı. Cici cici. Aa, yukarıda bir şey var. Bu ne kanka? El lan bu. Ya oğlum oyun sizden bulut istedi ya. Ya bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok saçma vallahi çok saçma. Bu ne lan? What the Alakasız ama birazcık güzel yaptığı için buna kötü diyeceğim. Çok kötü demeyeceğim. Hala benimki gelmedi ya. Bu bulut ve güneş yapmayı denemiş. Denediği için buna çok kötü demeyeceğim. Kötü diyeceğim. Denediği için. Şey vereyim mi? Bıt bıt. <laughs> Aha benimki geldi. En yükseğini buna verin abi. En yükseğini buna. Na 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 na.
Bence ben kazandım. %100 birinci benim. Quiz başlar. Abi bence Centleman yani. Pardon pardon. Kendimi tahmin edeceğim yani. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çık çık çık. Kim kazandı? Ne? Allah aşkına. Ya şu nasıl kazanabiliyor ya? Abi tamamen alakasız bir şey yapmış. Adam bulut istemiş, bulut yapmamış. Bu kazandı ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum, inanamıyorum ya. Neyse hadi gelin gençler, başka bir minigame oynayalım. Hemen başka bir minigame seçeyim, geliyorum. Evet gençler, şu anda da saklambaç girdim gençler. Bakalım saklambaçı da ilk defa oynayacağım yani. Bazen bir bildiğim var, birazcık bilgim var saklambaç hakkında. Bu oyunda ilk defa saklambaç oynayacağım. <laughs> What? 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 Ha doğru, saklambaçta cisim oluyorduk değil mi? Tak tak. Olmaydı lan. Neyse tamam. İzleme modu var. Gizleme modu. Gizleme modu. Evet, saklanma moduna gireceğim ben. Saklanmak istiyorum. Pam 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 pam. Haritamız böyle bir harita galiba. Koş koş. Nasıl bir harita oğlum bu ya? Geçen nasıl bir harita bu? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kırabiliriz mi? Kırılmıyor. Çok kötü bir harita ya. Oha. Arkadaş isteği gönderdi. Arkadaş kabul ettim galiba şu an. Camdan falan kaçabiliyorum. Efsane. Yeah. What? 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 What?
Ben içeri. Hadi ya abi, ne zaman başlayacak oyun? Birisi bir şey yazmış. Bir şey yazdı birisi, bir dakika. Chat'e bakalım. Namaste. Ha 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 ha. Neyse, cisim olacağız gençler. Ne cismi olacağız? Ben bardak olmak istiyorum. Lan bardak oldum. <laughs> Şimdi şuraya değil de şuraya giremiyoruz. Buradan oraya zıplayalım lan. Vallahi de zıpladım. Ya da dur. Şöyle bak. Hop. Aga. Hayır ya. Öyle olsun, bir dakika. Saklanan 5, bulan 3 kişi var. Aa, şeyi değiştirebiliyoruz. Kişiliğimizi. Ben şuraya gideceğim. Tamam. Hazırım. Bir de bazı özellikler gibi bir şey var galiba. Bu ne? Aa! Ho, anladım. Bunu kilitleyip gezebiliyoruz böyle geliyorlar mı gelmiyorlar mı diye. Çok iyi. Ya da gerçekten çok iyi. Bakın bir kişi kamp ateşi olmuş orada bir tane. Bir tane kamp ateşi var orada. Hiç kimse şeker olmamış. Bir kişi kardan adam olmuş. Başlıyor. Başladı. Oyun resmen başlıyor. Yes. Hadi bakalım. Bulanlar Allah. Direkt buraya geldi. Heh, gitti. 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 Dur dur, git lan. Oo, vurabiliyorum. As. Baba bak, sıkıyor. Sıkıyor kardan adama. Sıkıyor lan. <laughs> Hah, öldü. Bu arada şuradaki şeyi görmedi ha. Şurada bir tane şey var. Ay, ben birazcık gezeceğim ya. Şuraya gidelim mesela. Ha ha, hadi arkadaş olalım hadi ha. Mesela burada bir tane kardan adam saklanmış. Burada. Yuguzu bızıgı da başarısız olmuş. Adamlara vurabiliyoruz abi ya.
Şimdi mi? Bence iyi saklandım. Bir tur daha atabiliriz ya. Aynen, bir tur daha atacağım bundan sonra gençler. Yer mi değiştirsem acaba? Yok, yer değiştirmeyeyim. Adam geldi gene. Sesini kısacağım bu arada ya. Adam geldi gene. Ay, vurabiliyoruz ya. Çok iyi. Boing. Kimse görmedi değil mi lan? Zıpla değil mi? Neyse tamam. Hadi gene gezelim. Oha, yukarıda sıkıyor adama. Yukarıda birisine sıkıyor. Kim sıkıyor öyle? Neyse tamam. Birazcık etrafa bakalım. <gasps> Geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abo. Geliyor mu lan? Abo. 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 Ay, buldu gene. Ya kaç. Ölmek istemiyorum. Ah. Ah. Lan. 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 Ah. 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 Bir şey değil mi? Vuramıyor da. Ah ah ah. Tamam. Tamam, sustum. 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 İkinci dönüşüm 7 5 saniye sonra gerçekleşecek gibi bir şey dedi. Hayır hayır hayır. Abi. Abi. Hayır ya. Of. Sonraki dedim. Elendim. Sen var ya sen çok oldun ha. Sen neyse tamam ya. Hadi başka bir mini game'e geçelim. Evet vatan bebeler, şu anda da Rainbow Parkur, böyle bir gökkuşağı parkuru diye bir parkur oyununa girdim. Hadi bakalım, 35 saniye sonra sonlanacak. Sonra başlayacak pardon.
Hadi bakalım, buradan çıkacağız galiba da ben nasıl çıkacağım? He. Tamam, çıkış vermiş oyun. Burada kırmızı şeyler falan var böyle. Rainbow Parkour hız oyunuydu galiba ya. Müziği ne kadar güzel. Score rank. Burada rütbelerimiz var. Ben VIP'ydim bu arada galiba ya. VIP değildim ben maalesef. Ama bir ara VIP'ydim. Abi. Heh. 2 1. Bas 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 bas. Bas bas bas. Abi bas. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya git. Heh, koş. Hadi abi. Hop, atladım. 15 puan. Abi abi, ölüyorsun abi. Koş. Koş. Hop bum. Hop bum bum. Hemen koş. Hop. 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 Aa. Hop. Hop bam. Bam. Koş. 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 Hop. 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 Aa. Koş. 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 Bu slime bloklar yavaşlatıyor beni. Olabildiğince basmamaya çalışacağım. Şuradan gideceğim. Lan oğlum. Neyse tamam. Hey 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 hey. Koş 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 koş. Ya çık. Dun dun. Neden Myron'un müziği var ya? Hadi. Hadi. Lan lan lan. Lan. Bu arada bir kişi daha olsaydı kapışırdık ya. Güzel olurdu bir kişi daha olsaydı. Hacı. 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 Hacı ne yapıyorsun hacı? Hacı ilerle. Koş. Aha, bitirdim galiba. Yok, bitmemiş. 125, koş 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 koş. Koş koş.
Ah! Kaktüse değdim. Ah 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 ah. Aha. Kazandık. Yay. Yay. Sonraki de. Neyse gençler. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.